Aile dizisi finale doğru gidiyor. Ensemble bir kadroya sahip olan Aile'nin ikinci sezonu başlarken akıllardaki en önemli sorulardan biri reyting sonuçlarının nasıl geleceğiydi. Aile dizisinin kaderini reytingler belirleyecekti ve belirledi de. Artık resmiyete kavuştu. Aile dizisi otuzuncu bölümde final yapacak. Son beş bölüme giren Aile Ocak ayının sonunda seyircisine veda edecek. Dizinin kendi kitlesini oldukça üzen bu gelişme hikayenin nasıl bir finalle sonuçlanacağı sorusunu da merak ettirdi. Haydi bir de tahminde bulunalım. Hülya Soykan'ın iyiye giden senaryosu bu sefer de geçmişi yüzünden onu karanlığa boğdu. Serap'ın acı geçmişinde Hülya'nın parmağı olması Aslan ile Devin'in iyiliğe karşı inancını yıpratacak. Fakat Hülya Soykan bunun da üstesinden gelecek. Peki Aile dizisini mutlu son mu yoksa mutsuz bir son mu bekliyor? İzleyicinin dilediği olacak. Aile mutlu sonla final yapacak. Fakat bu mutlu son tablosunda Hülya Soykan'ın olmayacağını tahmin ediyorum. Geçen bölümde Leyla tarafından verilen hapis sinyali bence çok büyük bir önem taşıyor. Hülya'nın yaptığı tüm kötülüklerin ardından iyiye dönme çabası yetmeyecek ve yaptığı kötülüklerden pişman olarak hikayesi sonlandırılacak diye tahmin ediyorum. Peki sizce Aile nasıl bir final yapacak? Aile dizisinin final kararı sizi üzdü mü? Görüşlerinizi mutlaka yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.